Akademik ve idari birimlerimizin yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçlarının ele alındığı Ankara Üniversitesi beşinci Atölye Çalışmaları Veteriner Fakültemizle devam etti. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Veteriner Fakültesi'nin Ankara Üniversitesi'nin en kıdemli üyesi olarak üniversitemiz, ülkemiz ve insanlık yararına önemli çalışmalar yapmış bir fakülte olduğunu vurguladı. Ünüvar, bin sekiz yüz kırk iki yılında İstanbul'da başlayan yolculuğuna Ankara Üniversitesi'nde devam eden Veteriner Fakültesi ile her zaman gurur duyduklarını ifade etti. Açış konuşmasının ardından sunumunu gerçekleştiren Rektör Ünüvar, ilk olarak iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılının değerlendirmesini yaptı. Ünüvar daha sonra fiziksel ve mekansal iyileştirmeler, akademik kadro dağılımı, araştırma performansı, idari kadro dağılımı, ulusal ve uluslararası sıralamalar ve iki bin yirmi dört yılında öne çıkan başlıklarla ilgili katılımcılara bilgi verdi.
Veteriner fakültemiz e, en önemsediğim fakültelerimizden birisi. Üniversitemizin en kıdemli üyesi. bin sekiz yüz kırk iki yılından itibaren üniversitemizin, ülkemizin, hatta insanlığın yararına çok önemli çalışmalar yapmış bir fakülte gerçekten. Onunla gurur duyuyoruz.
Ardından Veteriner Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Necmettin Ünal, fakültenin çalışmaları, ihtiyaçları ve hedefleri hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Daha sonra sırasıyla gıda hijyeni ve teknolojisi, klinik bilimler, klinik öncesi bilimler, veteriner hekimliği, temel bilimler ve zootekni ve hayvan besleme bölüm başkanları, faaliyetleri, hedefleri ve taleplerine ilişkin bilgilerin yer aldığı sunumlarını gerçekleştirdi. Ardından dekan yardımcıları, fakülte yönetim kurulu üyeleri, araştırma görevlisi temsilcisi, fakülte sekreteri ve öğrenci temsilcisi tarafından üniversite yönetiminden beklentiler dile getirildi. Yapılan sunumların ardından toplantıya kısa bir hareket arası verilerek katılımcılarla beşinci Atölye çalışmalarıyla birlikte Ankara Üniversitesi harekete geçti temasıyla hayata geçirilen proje kapsamında fiziksel aktivite gerçekleştirildi. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanların belirlendiği bir anket gerçekleştirildi. Bu yıl çevrim içi katılımın da olduğu toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.